Ben babamın yanında oturuyorum. Ne? Video çekme. Çekme bize Molly.
Galiba ben de seninle geliyorum ha? Evet.
Yaşasın ırkımız, çile bedel ırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara yürü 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 yürü. Film açtım. Filmi izleyeceğim. Wow. Su. Ne yapayım bana?
Ne yapıyorsun Mehmet Emin, ne yapıyorsun oğlum?
Kafa yiyorum baba.
Filmini izlesene oğlum.
Film bana göre tam. Aduket.
Otur da filmini izle oğlum. Ne yapıyorsun Mehmet Emin?
Yeti'nin varlığını neyle kanıtlayacağım?
Kafayı yiyorum baba.
Elimizden kaçırmayı gitmiş bile.
O zaman filmi niye açtın, izlemiyorsun?
İzliyorum izliyorum.
Konuşmuyoruz. Hemen çıkıyoruz.
Film güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Ne yapacağım? Tüm bilim camiası orada olacak. Basın gelecek. Bütün dünya pür dikkat bizi izliyor olacak.
Bay Burnish, geçtiğimiz yıllarda çok sayıda nadir ve egzotik hayvan topladınız. Şu yılanları ele alalım. Yeni doğmuş bir avuç hoppidik yılana dünya yüzünde bir siz sahipsiniz.
Aşağı, aşağı, inin. Kovuğunuza dönün sizi acayip.
Baba kapat artık ya.
Efendim lütfen bu canlılara
Kapattım oğlum.
10 dakika oldu baba ya.
saygı gösterelim.
Çektiğimiz diyorum.
Bunları kemer yapacağım.
Bay Burnish, bunlar türünün son örnekleri.
Tabii baba.
Türünün son örneği hoppidik kemer.
Çizgi film herkes izlesin oğlum, bakayım.
O diye kemer takar mıyım bilmiyorum.
Çekeyim de.
Tamam baba.
Götürün şunları.
Netflix'iniz varsa izleyin.
Kaç yılan
Reklam yapma oğlum.
Baba. Netflix demek istedim.
Yeti sözü verdik. Başka şeyle geçiştiremeyiz. Hiçbir şey. Bu yetinin ölüsü de olur, dirisi de fark etmez. Orada olsun yeter. Bu göl faresi ürkütücü.
Çöl faresi, düşes albino bir cırboğadır ve de türünün tek örneği. Efendim, bir zoolog olarak vazifem tüm hayvanların, özellikle de nadir ve egzotik olanların güvenlerinin tesisidir. Yetinizi bulmaya gönüllü olmamın tek nedeni de bu.
Ve buldunuz da. Sadece birkaç gün için evimizdeydi. Ama o basın toplantısına eli boş çıkamam ki ben.
Baba beni çekme, filmi çek.
Ah, beni yine alay konusu yapacaklar. Hayır, hayır, hayır.
Bir haberim var Bay Burnish.
Ayrılıyor musun yoksa?